And um, Costa Rica, um, mostly Latin America, what today is Latin America, was under the Spanish Empire during the eight, uh, fourteenth century, end of the fourteenth century.
E, on dördüncü yüzyılın sonlarına e, doğru Kosta Rika Latin e, İspanyol e, şeyine girmiştir, e, kontrolüne.
And even Costa Rica means rich coast.
E, Kosta Rika zengin kıyı anlamına gelmektedir bu arada İspanyolca.
The first was we create our own independence by our, ourselves and our people without not much intervention from the Spanish uh, Imperium.
E, İspanyolların çok fazla müdahalesi olmadığından kendi bağımsızlığımızı ve kendi varlığımızı e, inşa etmemiz kolay oldu.
And the second is that we did realize that our richness was not in a gold, on a minery, or in a oil or gas. We discovered our richness was the environmental uh, forest and, and uh, uh, renewal, renewable uh, energy resources.
E, Dolayısıyla e, ikinci olarak e, buradan çıkardığımız derste bizim zenginliğimiz altın, petrol, gaz, madenler değil, e, zengin bir doğaya sahip olmak e, ve dolayısıyla e, yenilenebilir enerji kaynakları.
So that was a, a very uh, landmark for us to help to be what Costa Rica is today. And you will understand little by little why.
E, Bu bahsettiğim durum Costa Rica'nın bugüne gelmesi için çok önemli bir mihenk taşıydı. Şimdi e, izah edeceğim.
When the, the Spanish Imperium decides to give uh, indep- independence to the countries in Latin America,
E, İspanyol e, Krallığı Latin Amerika e, ülkelerine e, bağımsızlık vermeye karar verdiğinde
we receive our independence with a guy in a horse with a letter
e, at üstünde ve elinde bir mektupla gelen bir adam aracılığıyla biz bağımsızlığımızı elde ettik.
saying that now we are in, have our independence.
Yani o gelen kişi o mektupla bize artık bağımsızsınız e, bilgisini verdi.
So that's one of the landmark we have. Probably that's why Costa Rica cho- choose to, to keep this peaceful way to uh, find their own future.
E, belki bu da e, Costa Rica'nın kendi geleceğini barışçıl yollarla bulmasına, inşa etmesine sebep olan şeylerden biridir.
Okay, saying this, uh, I will try to explain on uh, what is about peace and disarmament for Costa Rica. Costa Rica abolished its army in nineteen forty-eight.
E, Bu bağlamda size e, barışın ve silahsızlanmanın Costa Rica açısından ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. E, Costa Rica ordusunu bin dokuz yüz kırk sekiz yılında e, lağvetmiştir.
And that decision marked our country for history.
Tarihi bir olaydır bizim ülkemiz için.
We, uh, that day, uh, Costa Rica becomes a, one, an exceptional country in the world, not just in Latin America, but indeed in the whole world.
Ve o e, tarih itibariyle Costa Rica sadece Latin Amerika'da değil, dünyada e, sıra dışı bir ülke e, konumuna gelmiştir.
Since this moment, uh, the only instruments available to protect our national sovereignty have been diplomacy, international law, active participation in the international system, and negotiate settlement of conflicts.
E, bu e, olay akabinde, bu tarih itibariyle e, ulus, ulusal egemenliğimizi korumanın e, enstrümanları diplomasi, uluslararası hukuk e, ve uluslararası e, e, çatışmaların istişareli çözülmesi sistemine e, aktif katılım, etkin katılımla e, olmuştur.
But also, as a second consequence of this decision, is the decis- decisive promotion of peace disarmament as a pillar of Costa Rican foreign policy.
E, bu ordu lağvedilmesinin e, bir diğer sonucu ise e, ko, e, si, barış ve e, silahsızlanmanın e, teşvik, kararlı bir şekilde teşvik edilmesinin Costa Rica'nın e, dış politikasının bir e, parçası haline gelmesi.
So you will see in a, in a, in a diagram I will show you in a, in a minute, uh, how this internal policy has reflected in our international policy.
Birazdan göstereceğim e, tabloda, diyagramda iç ve dış politikaların nasıl birbiriyle e, ilişkili olduğunu göreceksiniz.
Because internal policy and foreign policy promotes and defends the right to peace because it's related to justice, equality, solidarity, tolerance, dignity, respect of human rights, democracy, and all of which leads in the creation of instance to foster the dialogue, the achievement of consequence of consensus, and the constant search of economic and social development, and above all, the human development as an ultimate goal.
E, hem e, dış ve e, iç politikamız e, barış hakkını savunmaktadır. Çünkü e, adalet, eşitlik, e, dayanışma, hoşgörü, e, haysiyet, insan onuru e, ve insan haklarına ve demokrasiye duyulan saygıyı e, desteklemektedir. Ki bunların hepsi de e, diyaloğun e, ve e, mütabakata varabilmenin e, varabilmeye yardımcı olur, bunları sağlar. E, ve e, ekonomik ve sosyal gelişim ve hepsinden öte de e, insan e, insanın gelişimini e, bir nihai, bir en üst e, hedef olarak e, sürekli aramaktadır.
Following the wise And wisdom words from Excellency Kemal Atatürk saying peace on at home is peace on the country. In Costa Rica, peace in the country is peace on the world, because our national policy is development in a country as what we try to reflect in, in the world.
Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi yurtta sulh, e, cihanda sulh e, sözüne e, yakışır bir şekilde hareket ediyoruz. E, yani ülkemizde barışın olması, ülkemizde bunun sürdürülebilir olması aynı şekilde dünyaya da e, bunun yayılmasını e, teşvik etmeye e, çalışmamızı sağlıyor.
Having this peaceful and disarmament idea in our country, of course we have to protect inside our people, but also to protect or try to be encouraging to protect the people around the world. How do we do that?
Barış ve silahsızlanma konusunda çalışırken kendi insanlarımızı e, tabii ki korumalıyız, koruyoruz. Ancak diğer insanlara da bunu nasıl e, yansıtabiliriz, ülkemiz dışındaki insanlara?
So human rights is in the core and the heart of Costa Rican identity.
İnsan hakları e, Costa Rikalı kimliğinin e, kalbinde yer alan bir e, parçadır.
And you cannot get um, uh, human rights if you don't protect your education.
E, ve eğitiminizi ko- e, muhafaza etmezseniz de e, insan haklarını koruyamazsınız.
For Costa Ricans, education is the instrument, is the tool for the peace.
Costa Rikalılar için e, eğitim e, barışın e, bir aracıdır.
And um, Costa Rica education has been national priority. It has been free and compulsory since eighteen sixty-nine.
E, ve ulusal eğitim Costa Rica'da e, ulusal bir önceliktir eğitim ve e, bin sekiz yüz altmış dokuz yılından beri ücretsiz ve zorunludur.
A large investment in public health since nineteen forties have resulted in Costa Rica exhibiting some of the best health indicators in the developing world, comparable with industrial nations.
E, bin dokuz yüz kırk itibariyle gerçekleşti halk sağlığı e, konusunda yapılan yatırımlar e, endüstrileşmiş e, uluslara e, kıyasla e, e, en iyi sağlık göstergelerini, gelişmekte olan dünyada en iyi sağlık göstergelerini sunmaktadır.
So Costa Rica used disarmament budget to invest in education
E, dolayısıyla Costa Rica e, savunma alanındaki e, bütçesini e, eğitime harcamaktadır.
and also to invest in health.
Ayrıca sağlık sektörüne.
So if you have education, if you have health, and you don't have uh, military expenses, you can, as a small country, can start achieving your own internal policy and foreign policy.
E, küçük bir ülke olarak e, savunmaya harcanan e, bütçeyi eğitime ve sağlığa aktardığınızda e, bu küçük bir ülkenin gelişimi, e, ilerlemesi e, söz konusu olabiliyor.
So we call our uh, foreign policy and inner policy as an holistic point of view.
E, biz e, kendi dış ve iç politikamızın, e, iç, iç ve dış politikamızı e, bütünsel bir e, politika olarak görmekteyiz.
And why we say holistic? Well, we say holistic because everything is connected.
Yani bütünsel dememizin sebebi her şeyin birbiriyle bağlantılı olması.
For Costa Ricans, and I, I'm talking about Costa Rica experience,
Costa Rica deneyiminden bahsediyorum tabii ki burada.
because uh, we know every country in the world has their own history, their, their own geographical situation, and their own problems.
Yani tabii ki e, her ülkenin kendi tarihi, kendi coğrafik, e, coğrafik sorunları ve kendi e, meseleleri olduğunun farkındayız. Bu, yani burada sadece Costa Rica örneği üzerinden düşünmek gerek.
So I'm here today to explain our experience.
Ben bugün bur- burada e, kendi deneyimimiz, deneyimimizi, deneyimimizin, deneyimimizi sizinle paylaşmak için bulunuyorum.
So we don't we don't suggesting or we are not saying that we have the answer for the happiness or we have the solution or the vaccine of this, but this is our experience. So I told it I told the experience today to you.
Yani ben diyemem ki mutluluğun formülü budur, uygulanabilir formül budur, herkesin geçerli hali budur ama bizim deneyimimiz bu.
But uh, it's not only democracy to have no army. There's not also have no army to have a good education or good health. We need more.
Yani yalnızca demokrasi, eğitimi, e, ordunun olmaması, iyi e, eğitim vesaire, sadece bunlar yeterli değil, daha fazlasına ihtiyacımız var.
So we need to also protect the planet, protect our land.
Gezegeni ve yurdumuzu, toprağımızı da korumak zorundayız.
You cannot talk about democracy in Costa Rica, or you cannot talk about uh, health or prosperity or human rights if you don't have access a future in, in a country.
Eğer ülkede bir geleceğiniz yoksa demokrasiden, sağlıktan, insan haklarından da bahsedemezsiniz.
So we need to protect our country
Dolayısıyla ülkemizi korumak zorundayız.
for the future generations, for our children.
E, çocuklarımız ve gelecek nesiller için.
So that was Costa Rica is involved also in a strong commitment and environmental protection, being in the top thirty in the World Environmental Performance Index in two thousand eighteen under the Yale University program.
Yale Üniversitesi iki bin on sekiz e, Çevre Performans Endeksine göre e, dünyadaki en iyi otuz e, ülkeden e, olmuş o ülkedeniz. E, çevreye, çevre korumasına e, gösterdiğimiz e, güçlü bağlılıktan dolayı.
For instance, Costa Rica surface is only zero point zero three percent of the planet,
E, yani Costa Rica'nın yüz ölçümü e, yüzde sıfır nokta sıfır üç.
but has the six percent of the biodiversity identified so far in the whole world.
Ancak şimdiye kadar dünyada <clears throat> tanımlanmış biyoçeşitliliğin de yüzde altısına sahip.
So from this perspective, it's very hard to make a choice.
Bu bakış açısıyla bir seçim yapmak e, zor.
Not because it's, it's, it's a one you can see, but it's, it's one you can, it's, uh, it has to convince many, many people sometime to achieve it.
Yani bu sadece görebildiğimiz bir gerçek değil, e, birçok insana da bunun görüldüğünü ve yapıldığını göstermemiz gereken bir e, durum.
For instance, we have to have an economy oriented protecting the biodiversity.
E, mesela e, biyoçeşitliliği koruma e, endeksli bir ekonomi düzenine sahibiz.
That means we have to quit, we have to avoid, we have to renounce to explode the grounds in order to keep the national parks or the protected areas and, and the, all the fauna and flora in those parts of the country.
E, e, yani bu da demek oluyor ki top, e, bitki ve hayvan e, varlığını ve biyoçeşitliliği e, korumak adına topraktan bazı şeyleri de alamayız.
For instance, let me say, tell you something. Costa Rica had a more than eleven, twelve volcanoes.
E,
And, and that volcanoes had a potential energy under the ground.
e, mesela Costa Rica'da eleven twelve, right? eleven twelve.
eleven.
on bir on iki tane volkanımız var ve bu volkanlar muazzam bir enerji kaynağı.
And that potential is the, some scientific and economists say it is the, the, the oil petrol of, of the future.
E, ve bu potansiyel de gelecekte hiç petrol kullanmayan bir hale getirebilir ülkeyi.
Even though the, the old volcanoes in Costa Rica are in national protected reserves.
Ancak bütün bu volkanlar da e, çevrenin korunduğu e, özel alanlarda bulunuyor.
So we cannot touch it to explode.
Bu nedenle de onlara dokunamıyoruz.
There is a great debate because our economy, when you, when you choose to have an economy based in protection of the sustainability, you have, you have to be very careful.
E, bu nedenle çok ciddi tartışmalar oldu ülkemizde. Çünkü sürdürülebilir ve çevreyi koruyan bir e, ekonomi yapmak istiyorsanız bazı şeylere dikkat etmeniz gerek.
Because you have to sustain your energy sources for renewable energy and instead for resources of, uh, energy that will not re- renewable.
E, yani yenilenebilir, yenilenemeyen enerji yerine yenilenebilir, yenilenebilir enerjiye yönlenmeniz gerekir.
So in the nineteen seventies, Costa Rica chooses or decided to create a national park system.
E, böyle, böylece bin dokuz yüz altmışlarda Kosta Rika bir ulusal park sistemi geliştirme kararı aldı.
And, uh, and covers twenty-seven percent of the total territory on the different reservation or regimes preservations.
E, ve ülkenin yüzde yirmisini kapsayan bu alanların farklı koruma e, planları, farklı koruma rejimleri e, ile e, devam etmekteydi.
And the country, our country, uh, is often cited as a model of conservation in harmony with community development and economic growth.
E, ve ülkemiz çoğunlukla e, toplumun gelişmesi ve ekonomik gelişimin e, uyum içerisinde olduğu e, bir model olarak çoğunlukla gösterilmektedir.
Because uh, nature is not only nature of national parks and are not only parks to give a, a future and a, uh, to the society only because they are there. No, we have to make this sustainable.
E, yani doğa, doğal parklar, bu güzellikler e, kendi başına bizim geleceğimiz anlamına gelmez. Onları e, sürdürülebilir e, hale getirmemiz gerekir.
For those the those for those who don't know what is about sustainability, sustainability is a triangle. It's a triangle.
E, sürdürülebilirliğin ne olduğunu anlatmak gerekirse sürdürülebilirlik bir üçgendir.
The triangle is composed but one part, which is economy, growth,
Bu üçgenin bir e, tarafı ekonomi ve büyümedir.
social stabilization,
Sosyal e, istikrar
and the third pillar is uh, conservation of the nature.
e, ve üçüncü e, tarafta doğanın korunması.
So you have to have this triangle intact, working together all the parts if you want to have sustainability.
E, dolayısıyla sürdürülebilirliğe sahip olmak istiyorsanız bu üçgenin üç kanadının da uyum içerisinde çalışması gerekir.
For instance, Costa Rica is very strong in the in the in a part which is belong to the nature, let's say.
Mesela e, Kosta Rika doğa konusunda gayet güçlü bir ülkedir.
Also have a very strong social cohesion,
E, ayrıca sosyal e, yanı da gayet güçlüdür.
but in economy we are not as strong as a, the big economies in the world.
Ancak dünyadaki büyük ekonomiler kadar da güçlü değiliz ekonomi alanına geldiğimizde.
So we need to strengthen the economic part, exchanging with those countries would have different balance on this triangle.
Ve bu üçgende gerekli e, dengeyi sağlamak için ekonomimizi güçlendirmemiz gerekir.
And then we look at the countries who are very strong economy to exchange our experience.
Ve e, deneyimlerimizi değiştirirken, bu işi yaparken de güçlü ekonomisi olan ülkelere e, bakmak gerekir.
Why?
Neden?
Because those countries who are economy strong, normally they are not strong in nature.
E, Çünkü ekonomik olarak güçlü olan bu, ülke, bu ülkeler doğal doğa açısından o kadar da güçlü değildir her zaman.
Or there is another country who are very strong in the social cohesion, but they are weak in economy or in the nature protection.
Ya da sosyal bağlamda çok güçlü ülkeler olabilir ama e, ekonomi ya da e, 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 diğer konuda e, o kadar güçlü olmayabilir.
That's why we need to sit down and talk and help each other.
Ve bu yüzden işte konuşmalı ve birbirimizle e, e, ilişki içerisinde olmalıyız.
Due to the uh, historical protection of the environment in Costa Rica,
E, Costa Rica'daki tarihsel e, çevre e, konularına bakılacak olursa,
Costa Rica uh, has also played a key role in international climate change negotiations.
e, uluslararası iklim değişimi e, görüşmelerinde de kilit bir rol oynamış ülkedir Costa Rica.
In nineteen ninety-six, Costa Rica completed the first carbon trading transaction with the world, with the government of Norway.
E, doksan altıda Costa Rica e, e, dünyadaki ilk karbon e, ticaret e, işlemini e, Norveç hükümetiyle gerçekleştirmiştir.
That is, is an example how with a, a, a developed country, with a developing country, we can find areas and we can exchange our, our diversity and sustainable with other country. We can exchange these transactions.
E, burada gelişmekte olan bir ülkenin diğer ülkelerle nasıl e, bir e, bilgi, e, deneyim alışverişi yaptığını e, göstermek için iyi bir örnek.
So this is more the schema I mentioned before. That is about a comparison of the national domestic, uh, priority policies and our foreign policies.
Bu az önce de bahsettiğim e, bütünsel bakış açısının e, Costa Rica'nın başlıca hususlarının e, yani iç ve dış politika konularının e, bir şemasıdır.
If you look at uh, national domestic priority policies, you will see that were mentioned here uh, six of them.
E, ulusal e, başlıca politikalarımıza bakacak olursanız altı tane olduğunu görürüz.
And there are five parts interactive one with each other.
E, ve beşi e, birbiriyle ilgilidir, ilişkilidir bunların.
As I mentioned, if you want, if you have democracy, you have to have a rule of law.
Mesela demokrasi e, e, varsa hukukun üstünlüğü söz konusudur.
To have a rule of law, you have to ensure domestic security and peace.
Hukukun üstünlüğü için e, e, ülke için iç güvenlik ve e, barış gereklidir.
With domestic security and peace, you can ensure the human rights.
İç güvenlik ve barışla e, insan haklarını garantilersiniz.
But you have to have a sustainable development in order to have economy and a, and a, a, a domestic, um, society, um, working together.
E, ancak e, E, toplumla e, bir arada çalışmak için e, sürdürülebilir bir gelişimin de söz konusu olması gerekir.
But also you have to invest in science and technology in order to try to not to affect the country in terms of sustainability.
Ayrıca e, ülkeyi e, sürdürülebilirlik açısından e, zarar vermemek için bilim ve teknolojiye de yatırım yapmanız gerekir.
That's why Costa Rica economy in, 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 in their own economy is oriented to services, no industries.
Bu nedenle Kosta Rika ekonomisi endüstriye değil e, hizmet alanına e, odaklanmıştır.
One of the things we have to explain uh, other countries when I travel and when I represent my country is everybody look at my country as a Caribbean or a tropical country. They we only have monkeys and bananas.
E, yani dünyayı gezerken, ülkemi temsil ederken diğer ülkelere e, kendi ülkemi anlatmaya çalışırken insanların gözünde çoğu zaman e, maymun ve muz şekilleniyordu.
But the thing is, we export agriculture as well. But now Costa Rica is oriented in science and technology because the money we have to use in military expenses, we move it to education.
E, ancak bunun yanında başka şeyler de e, ihraç ediyoruz. E, ve ask- askeri alana harcadığımız parayı eğitime ve bilime aktarmış durumdayız.
So this education has to be oriented in a sustainable way.
Ve bu eğitimin sürdürülebilir e, alana oturtulması gerekir.
Let's say we have to educate our people to think not to extract all the richness of the planet,
Mesela insanımızı topraktaki, gezegendeki bütün zenginlikleri alıp çıkarmak, sömürmenin, ya bunun doğru olmadığı konusunda eğitmeliyiz.
but use the education to create new sources of income to the country based in technology and high-tech solutions.
E, teknoloji ve e, teknoloji ve yüksek teknoloji e, çözümleri ile e, ülkeye e, yani topraktan bu kaynakları, zenginlikleri alıp çıkarmak yerine yeni yatırımlar, yeni e, fikirler, yeni gelir kaynakları e, oluşturulmasını e, sağlamamız gerekir.
That's why we say this is an holistic point of view, because if you see, if you break one of these, uh, chain, everything will not work in a way that Costa Rica has conceived this, his own development.
E, bütünsel bakış açısı dediğimde anlatmaya çalıştığım şey işte bu. Zincirin e, halkalarından bir tanesi çıkarsa e, işlemez hale gelir.
So, if this internal, uh, national domestic priorities ha-, can be reflected in our foreign policy. For instance, We can reflect democracy and a defense of democracy and territorial integrity and national sovereignty.
E, bu iç özellikler dış politika önceliklerine nasıl yansıyor? Mesela e, demokrasi, Defense of Democracy and Territorial Integrity.
So the, the national domestic priority runs like a clockwise,
Right? E, iç öncelik, yani soldakinden bahsediyoruz. E, politikaları saat yönüne devam eder.
and the foreign policy acts in the opposite way.
Dış politika ise aksi yönde devam eder.
So what is democracy and defense and democracy? The second one for rule of law, but is connected with strengthening international law and development of effective multi-, multilateralism.
Mesela iç politikanın ikinci halkası olan e, hukukun üstünlüğü, e, uluslararası kanunun e, ve etkili çoğulculuğun geliştirilmesi, güçlendirilmesiyle alakalıdır.
Because we believe in rule of law, we tried, uh, and outside in our foreign policy to strengthen the international law and also the development of multilateralism, International Court of Justice, United Nations programs, and all international movements, because Costa Rica needs to strengthen that system. Why? Because in the third place, domestic and security and peace depends in Costa Rica, because we don't have army, we depend on the promotion of peace, disarmament, and national and regional global security.
Ee, diğer halkaya geçtiğimizde e, iç güvenlik ve barış. E, şimdi aslında ilk önce bahsettiği şey hukukun üstünlüğünün e, uluslararası hukukun gelişmesi konusundaki e, onunla e, ve e, etkili çoğulculuğun gelişmesiyle olan ilgisi önemlidir. E, çünkü bunlar e, iç güvenliği ve barışı etkilemektedir. Çünkü biz ordusu olmayan bir ülkeyiz e, ve bu, ulusal uluslararası barışı e, Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası örgütler bazında destekleyip teşvik etmek, güçlendirmek bizim aynı zamanda iç e, güvenliğimizi ve e, barışımızı da etkilemektedir. Bahsettiğim e, silahsızlanma, barış ve e, e, ulusal, bölgesel ve küresel güvenliğin teşviki de e, mavi yukarıdan başladığımız zaman soldan üçüncü halkaya geliyor. Onun solundaki de iç güvenlik ve barış.
Do you need some water?
I have, thank you. <laughs> But maybe just seconds.
Not easy.
He's a master.
Completely.
Ah, thank you.
Thank you. Thank you.
Take so. You are going <laughs> yeah, for now.
And uh, the same in the same way, uh, I, I explained about human rights, that you need the human rights to keep in the chain of the national domestic for, uh, uh, national priorities in our policies. Protection and the respect of human rights and fundamental freedoms is part of our foreign policy. Costa Rica is around the world saying in the United Nations to always give a new ideas, signing new treaties, and supporting all the groups working and to try to uh, access uh, peace for our country, but peace for all the countries in the world.
E, dördüncü e, yeşilde aşağıdaki insan hakları kısmı ve onun ilgili olduğu e, insan haklarının ve temel özgürlüklerin teşviki, korunması ve e, bunlara saygı duyulması e, hususunda aynı şekilde Kosta Rika dünyada ve Birleşmiş Milletler'de ve ulusal örgütlerde sürekli bu konuda çalışmalarını devam ettirmektedir. E, ve sürekli anlaşmalar bu anlamda alış, anlaşmalar imzalamaya, e, hareket etmeye, bir, bir şeyler şekillendirmeye çalışmaktadır. E, çünkü e, yurtta sulh, dünyada sulh beraberdir.
And then the other, the last two, which is, uh, promotion, sustainability development, is connected with our sustainability development inner, uh, programs. And at the end, science and technology now and multilateralism is allowing Costa Rica to, uh, create a new, uh, um, and we will see in, in a minute, uh, a new, uh, way to uh, initiative to solve the crisis produced by the COVID nineteen pandemic situation.
Ee, aynı şekilde devam edersek sürdürülebilir gelişme, e, uluslararası çevre e, istişarelerinde de e, sürdürülebilir gelişmenin teşviki ile alakalıdır. Ve aynı şekilde Yeşil Sol üstte bilim ve teknoloji ve onun karşısında e, e, çok taraflı e, girişimler, inisiyatifler e, konusu yer almaktadır ki bu çok taraflı e, inisiyatifler konusunda şu anda gündemde olan e, Covid on dokuz pandemisinin e, sebep olduğu krizin çözümüne yönelik işler ön plandadır.
Thank you so much for your assistance and for the information. Thank you so much.